Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramiz Mulla Musa. Kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Artık sizlerle daha çok iletişim halinde olabilmek için ben de artık YouTube'dayım. Birbirinden eğlenceli videolarla sizlerle birlikte olacağım inşallah. İlk videomda sizden gelen sorular yanıtlayacağım. O zaman başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Tamam.
Oynadığın diziler hangileri?
Oynadığım diziler hangileri? Gönül Dağı, Kırmızı Oda, Mahkum, Mahrem, Savunma Sanayi Yalnız Dehaları, Seni Kalbime Sakladım, Yüzyıllık Mucize, Yabani, Bursa Bülbülü, Kübra.
O zaman diziler ve filmler şeklinde düzeltelim.
Evet, diziler ve filmler şeklinde düzelteyim. Ee, daha vardı aslında ama tam hatırlayamadım. İnternetten bakabilirsiniz ona.
Peki, boyun kaç ve kaç kilo?
Boyum bir altmış sekiz. Kilom elli dört.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
Hmm. En sevdiğin renk nedir?
En sevdiğim renk nedir? Ya aslında bütün renkleri çok seviyorum ama mavi, kırmızı, siyah, beyaz. Oo, çok karışık oldu. Kırmızı diyeyim ben en iyisi. Aşk rengi olsun.
Kaç dil biliyorsun?
Kaç dil biliyorum? Konuştuğum dil, ana dilim Türkçe. Arapça biliyorum. yüzde yetmiş kadar. Ee, Rusça önceden daha iyiydim ama şu an biraz unuttum. Fransızca azıcık biliyordum. Bakalım inşallah kendimi tekrardan toparlayacağım. Daha çok geliştireceğim. Öyle söyleyeyim.
Bomba soru <laughs> gelmiş.
Ne sorusuymuş?
Sevgilin var mı? Varsa kim?
Olmaz mı? Kamera arkasında şu an kendisi dünyalar tatlısı kraliçem. Melda Nur Keleş. Kız arkadaşım, sevgilim.
Yabani'den niye ayrıldın?
Hı.
Hı.
Gelelim asıl soruya.
Sen mi ayrılmak istedin Yabani'den? Ay bu arada az önceki güzel dileklerin için teşekkür ederim.
Hayır. <laughs> Rica ederim efendim. Yani bu soruyu belki her gün yüz kişiden rahat alıyorum. Gerek yollarda olsun, gerek sosyal medya üzerinde olsun. Şimdi şöyle söyleyeyim. Her bir projenin ilk başlangıçta belli bir hikayesi oluyor. Bir hikaye üzerine o projenin akışı zaten öyle gidiyor. Ve o hikaye üzerine bir senaryo yazılıyor. Yani bu zaten en başta belli olan bir şeydi. Ben kendim ayrılmadım. Zaten kendin ayrılmak isteyemezsin. Madem ayrılacaksın o zaman niye bu işe başlıyorsun gibi olur. Ee, sonuçta orada yüzlerce insan emeği var. Birbirinden tatlı oyuncu arkadaşlarımız, ekibimiz, hocalarımız, yapımcılarımız, seyircilerimiz, yani birbirinden kıymetli insanlar var. Öyle bir saygısızlık zaten hiç kimse yapamaz diye düşünüyorum. Ee, kendim ayrılmadım, kendim ayrılmak da istemedim. Az önce dediğim gibi yani hikaye o yönde olduğu için ve senaryo öyle yazıldığı için öyle olması gerekiyordu. Öyle oldu. Çok güzel şeyler kattı bana. Ee, Umut karakterini oynamak gerçekten çok özel bir duyguydu benim için. Hayırlısı diyelim. Yeni işlere, yeni maceralara, yeni projelere diyelim.
Geldik sekizinci soruya. Oynadığın karakterleri sayar mısın?
Oynadığım karakterleri sayar mıyım? Hepsi birbirinden özel olduğu için tabii ki sayarım. Ee, Gönül Dağı dizisindeki karakterim Aziz karakteriydi. Aziz karakteri köyde yaşayan, e, annesi yürüme engelli, yürüyemeyen bir annesi vardı ve annesinin işlerini kolaylaştırmak için sürekli icatlar yapan bir karakterdi. Çok özel, çok tatlı bir karakterdi. Ee, arka sokaklarda sanatçı olmak isteyen bir karakter, Mahir karakteri. Sonra başkasının işlediği suç çocuğun üzerine kalıyordu. Ee, Kırmızı Oda'da Civan karakteri çoban. Çoban bir karakterdi. O da çok tatlı bir karakterdi. Ee, ondan sonra Bursa Bülbülü Küçük Emrah karakteriydi. Hmm, Başka ne vardı? Mahkum Ali karakteri. Annesi babası trafik kazası geçiriyor. Annesi babasını kaybediyor. Ee, bir kız kardeşi var. S M A hastası. Ona bakmak zorunda olan bir karakterdi. Sonra kız kardeşi öldükten sonra başka birisine abilik yapıyordu. O da öyle tatlı bir karakterdi. Yabani Umut karakteri. Benim için en özel karakterlerden birisi. Çünkü yürüme engelli olan bir karakteri canlandırmıştım. Ee, ve gerçekten üzerimde olan sorumluluğu çok ayrı ayrı bir sorumluluğu vardı yani Umut karakterinin. Çünkü e, günümüzde dünya genelinde yürüme engelli olan birçok insan var. Gerek tanıdığımız, tanıdığımız olsun veya tanımadığımız olsun. Abilerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, çok olduğu için o karakteri en iyi şekilde yansıtmam gerektiğini, en iyi şekilde yapmam gerektiğinin sorumluluğu vardı üzerimde. Çünkü dediğim gibi çok özel bir karakter, yürüme engelli olması, onun o pozitifliği, hayata karşı umutla bakması. Ondan sonra Yüzyıllık Mucize Selim Çavuş karakteri. Oradaki karakter de çok özel bir karakterdi. bin dokuz yüz yirmili yıllarında geçiyor. Ee, öyle tatlı bir karakterdi. Başka ne vardı? Savunma Sanayi'nin Yalnız Dehaları. Ee, karakterim Galip Demirağ, Nuri Demirağ'ın oğlunu canlandırmıştım. Başrol oğluydu. Grabuna filmdeki karakterim Serdar karakteri. O da çok tatlı bir karakterdi. Köy çocuğu, köyde yaşıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarında geçiyor hikaye. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen arası. Ee, çocuk üniversiteyi İstanbul'da okuyor. Sürekli köyden şehire git gel yapan bir karakterdi. Başka ne vardı? Seni Kalbime Sakladım. Osman karakteri. O da çok tatlı, çok saf, çok masum bir karakterdi. Öyle yani.
Ya say say bitmez ama
İnşallah daha çok olur diyelim. Daha çok karakterler olur. İnşallah.
devam ediyorum.
Evet.
Peki, evet, karakterleri saydım. Gelelim dokuzuncu sorumuza.
Hı.
En sevdiğin karakter hangisiydi?
Oh.
Hepsi vesaire diyerek geçiştirme. En sevdiğini söyle.
Ya şimdi öyle bir soru olamaz. Bu aynı şey gibi oldu. Kardeşlerinden en çok hangisini seviyorsun? Ya da anneni mi çok seviyorsun, babanı mı çok seviyorsun gibi bir <laughs> soru oldu. Yani karakterlerin hepsi benim için çok özel dediğim gibi. Yani gerek Barkın'daki karakteri olsun, orada kız kardeşi S M A hastası, onun üzerine odaklanan bir karakter. Ya da e, Gönül Dağı'ndaki karakterim mesela aynı şekilde annesi için mücadele eden bir karakter. Yabani'deki karakterin yürüme engelli olması, hayata karşı pozitif bakması, umutla bakması. O yüzden hepsi özel benim için ya. Hiç.
Olmadı bu cevap. Aa.
Evet.
Oldu oldu. Bence, bence böyle kabul edelim bunu.
Hadi olsun. Ee, geldik onuncu sorumuza. Biz Araplar seni çok seviyoruz. Aslında çok da bir soru değil, bir rica ama biz Araplar seni çok seviyoruz. Bizim için Arapça bir şeyler söyler misin?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Tabii ki söylerim. Şükren cezilen. Ana bhebkum ktir ktir. Bu kadar söyledim. Ha, bu arada çevireyim. Teşekkür ederim dedim. Ben de sizleri çok seviyorum.
Arapçayı nereden biliyorsun?
Arapçayı nereden biliyorum? Arapça şöyle, ben liseyi Ankara'da okumuştum. Özel bir kolejde okudum, burslu. Ee, orada bir hocamız vardı. Arap'tı, Tunuslu bir hocaydı. Çok selamlar, eğer videomu izliyorsa hala takipleşiyoruz. Okuldan sonra saat dört ve altı arası her gün bana Arapça eğitim verdi. Oradan bir az da olsa öğrenmiştim. Sonrasında pratik yapa yapa, kendim araştıra araştıra, e, arkadaşlar konuşa konuşa kendimi öyle geliştirdim.
Ne güzel. Evet. Burcun ne?
Burcum ne? Yengeç. Yengeç burcuyum.
Peki on üçüncü sorumuz ve sonra tek bir sorumuz kalıyor. Hayatta nasıl veya ne ile motive oluyorsun?
Yani bunun birçok cevabı var aslında. Ee, o günden güne değişebiliyor. Mesela yeri geliyor kız arkadaşımla oturup e, film izlerken motive oluyorum. Bazen dışarıda yürüyüş yaparken motive oluyorum. Kulaklık takıp müzik dinlerken motive olduklarım oluyor. Ee, yani kitap okuyarak, şarkı söyleyerek, kendi kendime şarkı söyleyerek motive oluyorum. Film izleyerek, dizi izleyerek, sektörü araştırarak, daha çok şey öğrenerek kendimi motive ediyorum.
Geldik son sorumuza. Nasıl oyuncu oldun? Tavsiyelerin var mı?
Güzel soru. Şimdi bunu cevaplamaya kalksam gerçekten çok zamanımı alır. O yüzden üstü kapalı bir şekilde cevaplayayım. Ama bu soruyla ilgili bence ayrı bir video yapayım. Ayrı bir video çekeyim. Ya ben şey değilim yani, öyle çok usta ya da e, çok ünlü birisi değilim. O yüzden belki tavsiyelerim çok doğru olmayabilir. Ya ben nasıl oyuncu oldum? Ben çok ağır kekemeydim. İlk sektöre başladığım zamanlar. Kamera arkasından başladım. İşin mutfağında öğrendim. İşin mutfağında öğrendikten sonra zaten oyunculuğu çok istiyordum. Sürekli kekemeliğimin üzerine çalıştım. Oyunculuk üzerine sürekli çalıştım. Gözlem yaptım. Oyunculukta bence en önemli olan şey gözlem yapmaktır. Ee, gözlem, çok araştırmak, kitap okumak.
Bence şöyle yapalım. Bunun için eğer istek gelirse yorumlarda belirtsinler.
Ne yapalım?
Daha uzun, detaylı, böyle yaşadığım tüm süreci anlattığım bir video çekelim.
Evet. Bence de öyle bir şey olsun. Eğer bu soruyla ilgili ayrı video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.